Saygıdeğer halkımız, Tarım ve Orman Bakanlığı bir süredir açıklamadığı sağlığı tehlikeye düşüren gıdalar, taklit veya tağşiş ürünler listesini iki bin yirmi dört yılı Ekim ayından bu yana yeniden açıklamaya başladı. Listede çeşitli gıda firmaları ve zincir marketlerde yer alıyor. Listede neler yok ki? İçerisine mantar ilacı katılan gıda ürünleri, sütsüz yapılan peynirler, tırnak ve deriden üretilen kıymalar ve bu kıymadan üretilen lahmacun gibi et ürünleri, şuruptan yapılan ballar. Yani halkımızın sağlığı tehlikeye düşürülüyor. Ve bunun en önemli sebebi de A K P'giller tarafından yaratılan ekonomik krizde Cumhuriyet tarihinin en yüksek oranlarına ulaşan gıda enflasyonunun halkımızı büyük oranda etkilemesi ve halkımızın nispeten daha ucuz olan taklit ve tağşiş gıdalara yönelmesi. Ve ne yazık ki listelerin üst üste açıklanmasına rağmen ve aynı firmalar bu listelerde üst üste yer almasına rağmen bugüne kadar sağlığı tehlikeye düşüren ürünler üreten firmalar hakkında herhangi bir işlem yapılmadı, herhangi bir soruşturma açılmadı. İnsana, hayvana, bitkiye ve doğaya yapılan her türlü haksızlık, her türlü saldırı karşısında öfkeden tir tir titreyen ve isyan eden ve buna karşı mücadele eden Halkın Kurtuluş Partisi, halk sağlığını tehlikeye düşüren firmalara ve bu firmalara göz yuman, bunlar hakkında herhangi bir işlem yapmayan kişiler hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar ve taklit veya tağşiş yapılan gıdalar listesinde yer alan işletmeler hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Zehirli madde katma gıda ürünlerine, bozulmuş veya değiştirilmiş gıda veya ilaçların ticareti, sağlık için tehlikeli madde suçlarından bu suç duyurusu gerçekleştirildi. Halkın Kurtuluş Partisi halkımızın tüm sorunlarına karşı mücadele etmeye, halk sağlığını, en temel insan haklarından biri olan halk sağlığını ve güvenli gıdaya ulaşma hakkını da korumaya, bunun için mücadele etmeye devam edecektir.